Instagram üzerinden arşivden silinen hikaye ve fotoğraflara ulaşabilir miyim? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Instagram'da arşiv özelliğinin açık olması hikayenin sonrasında kolayca bulunabilmesini sağlayacaktır. Arşiv özelliği kapalı olan Instagram kullanıcılarının Instagram arşivden silinen hikayeleri geri getirme gibi bir özelliğinin olmadığını bilmesi gerekmektedir. Bu özelliği aktifleştiren başlı başına arşivin kullanıcı tarafından açık konuma getirilmesiyle alakalı bir şeydir. Hikaye paylaşımı yapıldıktan sonra Instagram 24 saat boyunca hikayenizi sayfanızda tutacaktır. Bu sürenin sonunda paylaşım yaptığınız fotoğraf veya videolarınız ortadan kaybolur. Instagram'ın arşiv özelliği sayesinde profilinizde ana sayfada kaldırılırsa bile sadece siz arşivinizde görebilirsiniz. Herkesin görmesini istediğiniz hikayelerinizi profilinize sabitlediğinizde sayfanıza giren herkesin geçmiş hikayelerinizi görmesini sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla paylaşılan hikayeler arşive kaldırılır, arşivde bulabilirsiniz. Fakat arşivden silinen hikayeleri geri getirmek maalesef mümkün değildir.